Zafer hocamı da verelim. Hocam. Çok küçük olduğu için en küçük neredeyse şöyle göstermişsiniz. Sırtını destekle. Verdi sırtını destekle.
dört, üç, iki, evet, tamam.
I S S sıfır yedi, E M S Spor.
I sıfır yedi M S Spor Merkezi e, antrenörlerinden biriyim. Şimdi bizim diğer salonlardan farkımız, e, diğer salonlarda, e, P T tarzı değil. Hani bir antrenör, e, üç beş kişiye veya daha fazla kişiye bakabiliyor. Bizim burada ise bir antrenör en fazla iki tane, e, kişiye bakabiliyor, onlarla ilgilenebiliyor. Diğer salonlarda üç saat, dört saat boyunca antrenman yaptığımızda aşağı yukarı bir iki bin beş yüz üç bin kalori yakıyoruz. Bizim burada ise, e, bu cihazımız ile yirmi beş dakikada üç bin kaloriyi yakabiliyorsunuz. yirmi dakikası aktif spor, beş dakikası ise dinlenme olarak geçiyor. Ve, ve bu getirdiğimiz bu cihazımız ile yani Türkiye'de, e, sayılı spor salonlarından birisiyiz. Bizi de diğer salonlardan ayıran en büyük farkımız budur.
üç saatlik bir antrenman var. E M S cihazıyla yaptığımız antrenmanla yirmi dakika aktif antrenman vermek salonunda. Biri normal diğer salonlardan farklı anlatsın, biri E M S'yi anlatsın. Yani kişi geldiğinde kendini rahatsız hissettiği, kendi hayat kalitesini arttırmaya yönelik. Kim geldi? O git. Vur. Devam. Seri. Seri. Sağ sol. Tekrar.